Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bomba gibi olun çabuk çünkü karşıda Natalie var. Evet, karşıda Natalie var sonunda. Lan ne zamandır Natalie gelmiyor. Bir Natalie kışkırtma yapamıyoruz ağzımızın tadıyla sonunda. Şimdi o adamı alıyoruz arkadaşlar. Yerden yere vuruyoruz, böyle kafasını kırıyoruz. Her girdiği çaldan çıkıyoruz. Aha, selamünaleyküm. <laughs> Başladık da. Bir dakika dur. O beni kesebilir. Git lan. Bekle. Bak tuttum onu. Gör takım, gör takım. Vur ona.
シャドウアビスにおいでよ。
Hadi.
私が戦う。
Nice. <laughs> İlk kan. Hem de ilk kandan Nata'yı kestik işte bu. Kudurtma çalışmaları başladı ha. Dur lan. Hadi vur. Güzel, tamam. Adamı görmüyordum az daha. Öyle Nata'yı düşünmekten Nata'yı kışkırtmaya o kadar odaklandım ki adamı, yanımdaki adamı görmüyorum. Konuşamıyorum bile. Neyse arkadaşlar, güzel başladık. Şu Nata kışkırtmaya özel. Bak şimdiden kışkırtacağıma eminim. Görüyorsunuz. Videoya bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Atmıyorum eşek derseniz de bak şu adamı görüyor musunuz? Neyse <laughs> şaka gibi. Atmıyorum eşek sana ne derseniz de canınız sağ olsun, hiç sıkıntı yok. Ben atmayı unutanlar için söylüyorum. Şimdi o Nata buradan geçer mi? He? Sizce geçer mi? Şşş. Attım ona. Hemen kes bunu hemen. Nata yokken hemen kes bunu. Tamam güzel. Baktım hazır Natalie yok. Dedim bir tane kill alalım. Bir midi bir düşürelim. Şimdi burada bekle. Bekle bekle bekle. Neredesin Natalie? <laughs> Hadi lan hadi lan. Şöyle 10 kere keselim de bir keyfimiz yerine gelsin ya. Hatta böyle hile gibi oynayalım. Adama hileymiş gibi davranalım. Nasıl fikir? Bence 10 numara fikir. Yerim güzel. Bekle. Dalacak buna bak, izle.
私のファンクラブに入るチャンス。
Hadi be Nata. İlla şuna mı atalım kardeşim ya? Oho. İlla bunu mu keselim yine? Delirtmeyin beni ha. Adam 2 saat gelmiyor. Şimdi gelirse yalnız sıkıntı lan. Oğlum AFK kalmadın değil mi? Bak daha yeni başladık Nata.
なぜか月を見て い
<laughs> Yok ya. Şu an büyük ihtimalle benden tırsıyor.
懐かしい気持ちになるの。
Aha. Bekle. De oğlum. Tuzağım var. Orada tuzağım var. Dur. Hadi. Yes. <laughs> İşte bu be. <laughs> Oğlum en iyi Nata kesişlerimden biri ya. Adam tuzağıma gitti lan resmen. Üstüne de füze attık ya uzaktan. Oğlum adam ne kudurmuştur var ya. Düşünsenize başınıza geldiğini.
可愛い子もいるのよ。
Koştuğunuz yerde tuzak var, bir de uzaktan füze geliyor. Üf, mükemmel yemin ederim. Lan süper süper. Lan ne oluyor oğlum? <laughs> Masadaki şeyi düşürdüm, özür dilerim arkadaşlar. Çok ses geldiyse kusura bakmayın.
私のファンクラブに
Evet. Selamun aleyküm tıs. <laughs> Gel buraya. Ay çok zevkli lan. Oğlum Nata kışkırtmadan daha güzel bir video, bir güzel bir şey yok. Tut onu. Yakala oğlum, yakala oğlum. Helal işte bu. Sadece Nata'yı değil, herkesi kesiyor. Güzel. İşte bu ya. Vallahi var ya, moralim zaten iyiydi. Şimdi 10 katına çıktı arkadaşlar. Bayılıyorum. Bana sorarsanız en sevdiğim video içeriği ne derseniz de burada oynamayalım. Buradan değil, bekle. Başka planlarım var. Bekle bekle bekle. En sevdiğim Nata arkadaşlar. Onu konuşuruz. Bekleyin şimdi. Evet. Selamünaleyküm tıs. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum buralar benim. Girmeden önce izin alacağım. Girebilir miyim abi diyeceksin. Oğlum sen bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika ne oluyor? Lan sen benim ultimi nasıl alırsın lan? Terbiyesiz. Yalnız bana MS oğlum ne oluyor? 75, 80, 50. Allah Allah. Bak işte ya. Lan skill bile basmıyor. Oho. Bak işte görüyor musunuz? Durduk yere ölüyorum ya. Kuduruyorum ha. Harbi kuduruyorum. Ne alaka şimdi? 71 MS, 80 MS ne oğlum? Ben normalde 20 civarı oynuyorum biliyorsunuz ki ama şu an bir gariplik var. Şöyle bir deneyelim. Oğlum mobil veriye geçiyorum yine aynı. Allah Allah. Oğlum ne oluyor? Oyundan bir şey var acaba? Dur bakayım. Çünkü mobil veriye geçince bile değişmedi. Aynı, farkında mısınız? Hiçbir değişme yok. Tövbe estağfurullah. Çok ilginç. Böyle bir şey ilk kez görüyorum. Normalde mobil veriye geçtiğin zaman değişir. <clears throat> Ama şu an değişmiyor. Bak kardeşim dur, zaten MS girdi. Odağım bozuldu. Orada ölmezsen güzel olur kardeşim. Aslında var ya bura oynarım biliyorsunuz. Evet evet evet. De. Ya bak vallahi sinir oldum ha arkadaşlar. Ciddi diyorum, sinir oldum. Kimse de yazmıyor, oyunda sıkıntı var diyor. <laughs> Kimsenin umurunda değil. Neyse dur tamam. Sıkıntı yok. Oyuna fokus. En son ne yapıyorduk? Natalie kışkırtıyorduk. Dur. Önce şunu bir keselim be. Gel lan buraya. Bir daha kayıyorum. Bekle. Bir daha kayıyorum. Hadi bay bay kardeşim. Kaşınma, seni de keserim. Aha. Aha. Bekle. Hadi. Hadi sniper. Kafasına be. Gel lan buraya. Hırr. Oh, MS'in sinirini de senden çıkaracağım. Bekle. Ona da bir sniper. Kafasına kardeşim. Double sniper teknik. İşte bu. İşte budur. Tamam, geri döndük. Sıkıntı yok. MS'im var ama MS'le bile Natalie kışkırtacağım. Göreceksiniz arkadaşlar. Bunlar bizi durduramaz. Bunlar hep oyun arkadaşlar. Bunun tezgah bunlar. Tezgaha gelmeyin.
Selamun aleyküm tıs ama bekle. Gel gel. <laughs> Aynen. <laughs> Aynen kardeşim. Ben olsam ben de girerdim bu arada ama. Ama ben olsam karşı... Aha.
なぜか月を見て。
Yes, gel buraya. <laughs> Kudur lan. Kudur lan. Hadi. Yok tamam, oraya oynamayalım dur. Base atalım. Nata'ya yazalım. Birazcık hem de chatten de bir kudurtalım. Bakalım yazıyor mu? Bakalım küfür edecek mi? Bir adamı bir tartalım. Kapatayım mı hileyi? <laughs> Hadi lan Nata. Çok konuşuyorsun. <laughs> Kudur. Adam sinirlenmiş. Acaba neden? Arkadaşlar neden sinirlenmiş olabilir? Selamun aleyküm. Sen ne yapıyorsun lan? He? Sen ne yapıyorsun lan? Alev atışına gerek bile yok oğlum. Tek atıyoruz ha. Arkadaşlar yani çok garibime giden bir soru soracağım şu an. Cidden çok ilginç çünkü. Sizce Nata neden sinirlenmiş olabilir? Ben anlamıyorum. Bu insanlar niye durduk yere... Ya bilmiyorum. Çok ilginç ya. Vallahi. Çözemiyorum. Bir de bana niye sinirlendi? Hadi başkasına sinirlense tamam. Mesela boş yapma sus. Oğlum ne alaka?
クラブに入るチャンス。
Kardeşim sen de mi mepeksin? Hayırdır? Ya tamam bende var tamam ama yani. Al işte. Bak bende kalsın. Yes. <laughs> Ölüyken bile keserim ha seni. Güzel. Bende kalmasaydı sıkıntıydı. Oğlum yazamıyorum da. <laughs> Adam nasıl gıcık oluyor bana değil mi? Arkadaşlar Natalara hiç acıyamıyorum. Ne yapayım? Nata görünce yani çok garip oluyorum. Başka bir kişiliğim ortaya çıkıyor. En sevdiğim içerik yemin ederim. Bu arada video çekmezken bile karşı Nata gelince ben zevkten dört köşe oluyorum. Ondan söyleyeyim sadece videoluk değil. Selena ile yapmayı en sevdiğim şey. Hadi hadi Nata buna gel. Buna, bana bekle, bana bekle. Ama Lunox'cum bana doğru gelseydin var ya. Oğlum bu çoğu benden ne istiyor ya arkadaşlar? Acaba Natalie'nin abisi olabilir mi? Acaba.
髪を青く染めるのはどう？
Aha. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Adamı elimle koymuş gibi buluyorum. Gel buraya. Gel lan. Bak çalıya girsin öyle atacağım izle. Olamazsın görünmez. Ben izin vermeden olamazsın lan. Çık lan.
私がこのアビスの意
Neyse. Nasıl darlıyorum ama. Oğlum benim ne ara 14 kilim oldu ya. Ama sadece Nat'a kışkırtmıyorum. Diğerlerini de önüme gelince kesiyorum. Hani gidip keseyim de uğraşmıyorum. Yolumdan geçerken denk geliyor. Diyorum selamun aleyküm.
好きなのはイケメンだけよ。
<clears throat> Oğlum Nata'yı kesmeyin lan takım. Benim lan o. Bana ait lan o Natali. Şimdi orada tuzağım var. Ama alta gelmez. Dur Lord var. Bence üste gelir.
私のような可愛い子もいるのよ。
Ama benim burada olacağımı düşünüp alta da gidebilir. Keşke alta gitseydim ya. Of.
Şu an bonuslara oynuyorum. Hani adamı hiç kesemesem bile <laughs> şu an zaten kudurttum.
髪を青く染めるの。
Ama şu an hani bakınıyorum bir kere daha falan keser miyim diye. Onu kesse aslında o da güzel olur da. Bu çoğu harbiden beni istiyor ya. Fark ettiniz mi onu? Sanırım Natalie'nin abisi arkadaşlar bu. Sinirlendi dedi. Ne yapıyorsun lan Natalie dedi. Böyle bir geçelim. Lan oğlum beni bir sal lan. Sakın bak sakın. Oh. Hadi. Kafasına işte bu. Kesin onunla. Onunla kesin. Aslanlarım benim be güzel. Çoğuya bak sen lan. Gelmiş oraya pusmuş. Sapık. Seni gidi sapık seni. Ne olmuş? Natalie'yi kışkırttıysam ne olmuş? Sana ne oluyor?
私がこのアビスの意志よ。
Güzel. Adam 10 kere ölmüş. Tamam arkadaşlar. Görev başarılı. Natalie kışkırtmamız tamamlanmıştır. Ama maç bitmezse 15 yaparım. Hani o dayanamam. Onu da söyleyeyim yani şimdi. Bitirme. Bitirme. Ya Natalie niye onları ölüyorsun? Bana versene. Hani beni seviyordun? Hı? Hani lan aşkımız sonsuzdu lan. Gidiyorsun başkasını ölüyorsun. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu Natalie milleti hep aynı ya. Vallahi var ya. Neyse güzel. 10 numara bir Nata kışkırtma daha. Bayağı oldu. En son Nata kışkırtma ne zaman yaptım hatırlamıyorum. En son Vasa'yla Natalie duo videosu çekmiştik. Onu hatırlıyorum. O zamandan beri Nata kışkırtmamış olabilirim. Ondan öncesinden beri yani. Ondan önce de ne zaman kışkırttım onu da hatırlamıyorum. Neyse 10 numaraydı. Gördüğünüz gibi yine yargıladık. <laughs> Bronzlar alındı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Nata kışkırtmayı siz de seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Seviyoruz deyin tam. Seviyoruz deyin. Çok seviyoruz deyin. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şöyle reportlayalım. Bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Karşı change önümde sürekli emoji memoji bastı. O yüzden onu kudurtma çalışmalarına başlıyorum hemen. Selamünaleyküm. Bak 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 bak. Allah aşkına bak. Bir tipe bakın arkadaşlar. Kurban olayım. Görüyorsunuz değil mi? Diyor ki beni kudurt. Beni parçala beni diyor arkadaşlar. O yüzden onu parçalayacağım. Seni de parçalayayım mı lan? He? İster misin? Gel buraya gel. Allah bunu kesip ölürsem Word, kesemezsem bittik. Tamam öldü. Öldü öldü öldü. Lan neden alıyorsun kili? <sighs> Kil köpeği. Tamam sakin, şöyle bir şey yok. Kil köpeği değilim arkadaşlar, şakasını yapıyorum. Kil köpeği. <clears throat> Neyse hadi bakalım gidelim. Ama ayıp, ayıp yani, öyle bir kill çalış yok. Adamın 70 canı var, direkt ölecek. Gelmiş kili çalıyor. Al kafana. Güzel. Al sana. Al.
Thank you.
Hey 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 Moskov, ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz derken Karina bizi gösterdi. Peki bu bir sorun mu? Eğer mepekiniz varsa? Hayır arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Güzel. İşte bu. Bak mepek olmasaydı mesela adam bizi gösterdiği için o adamı tutamayacaktık görmediğimiz için. Yani. Hadi Franco çek beni. Hadi çek. At. Ne atmıyorsun lan? Adamın başka hedefleri var. Bak Karina. Neyse adam Blues'unu alıyor. Benim suçum. Ah lan azıcık yukarı doğru atsaymışım. Yerimiz iyi. Yerimiz iyi. Bekle. Bekle. Sakin ol. Bak Hanzo'ya gidiyor. Dur dur dur. Çakala bak çakala. <laughs> Bak bak. Bekle. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun lan? Moskov sen ne alaka dostum tostum? Adamın kurtarıcısı mısın? Oğlum var ya seni bir elime geçirirsem change. Ya şuna bak. Gel lan buraya. Al lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Hala emoji basıyor ya. Lan oğlum korkmuyor musun? <laughs> Sanki adamı kesemeyeceğim gibi. Bir de oradan emoji basıyor ya. Öldüm mü? Bence ölmem. Hatta bekle. Hadi. Hadi. Ah be. Bak bak bak. <laughs> Aynen. <laughs> Aynen kardeşim gel lan buraya. Gel lan. Güzel. Hadi. Bekle oğlum. Seni keseceğim. Hayır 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 hayır. Hayır abla. Abla ne olur. Ablamsın bak oğlum utanmıyor musun lan? Abla kardeşine bunu yapar mı lan? Ne dediniz bu işe arkadaşlar? Ciddi ses tonuna geçtim hemen durun. Moskovcan. Moskovcan neredesin lan? Oradansın Moskovcan. Aha. Selamünaleyküm çus. <laughs> Kudur aklını alırım birden öyle dersin ki ne oluyor lan dersin. Adamın ödü patladı minyon alırken. Haydi. Haydi. Kafasına be. Sen saf bas. İstediğin kadar saf bas. Kurtuluşun yok. Hiçbir yere kaçamazsın. Kudur. Hak ediyor. Yapacak bir şey yok. Adam hak ediyor arkadaşlar. Adam şımarık. Selamun aleyküm kardeş. Ve seni kesmemiz birazcık sıkıntı mı? Evet. Sen onu kesersin lan gulu gulu. Gulu gulu gulu. Kesemedim gulu gulu gulu. O zaman ben keserim. Bir de kaçarsam. Hatta bu canla bir de change'i keser miyim? Dur. Haydi oğlum. Haydi aslanım kiti. Geliyor mu? Geliyor mu? Yes be. <laughs> Oğlum lan. İşte bu lan. Kudur. Change. Kudur. Bak büyük harflerle yazıyorum. Çünkü hak ediyor. Kudur.
<laughs> Bak bak iyi oyunda atıyor. Sınır tanımam. Ya nickim çok güzel arkadaşlar ya. Nickim çok güzel ya.
いい気持ちになるの。
Böyle yenilikler arayacağım. Bu tarz nicklere bulaşmıyordum pek ama müthiş duruyorlar. O yüzden böyle nickler bulursanız yorumlara yazın. Böyle raconlu maconlu böyle.
ファンクラブに入るチャンスをあげる。
Anladınız bence tarzı. Yapıştırın. Bak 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 sağa geçmiş bir de. Kessene onu. Onun bir kafasına vursana hadi. Hala adam emoji basıyor. Oğlum bu nasıl bir... Anlamadım ya. Al. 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 Ah, alev ateşi. Allah. Ölmeyeyim sakın. Yalnız lan oğlum. Oho. Neyse kesin onlar takım intikam alın. Güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Change'i kestiğimize göre sıkıntı yok. Bakalım kaç diyecek. Ama bunu ne zaman yazsam şey demiyorlar. Ya küfür ediyorlar ya da sessiz kalma haklarını kullanıyorlar arkadaşlar. 6. 4 kere daha kessek onu bence okeydir. Moskova ve Change'i replay'in. Aldos. Neyse bir şey demiyorum. Buraya birden hook atıyormuş. Az daha ileri atmam lazım. Ya bak ya. <laughs> Oğlum var ya. <laughs> Bir tane koyacağım şöyle bir ısıracağım. Hadi be. Bak Karina Karina gördünüz gördünüz yaşamaz. Kafasına sniper. Kaçayım lan kaçayım lan. Ne olur ne olur ne olur. Tamam sıkıntı yok güzel. Haydi. Bekle. Şurada bait atsam. Ya da stun atsak direkt. Yalnız evet. Geçmiş olsun aç gözlü pislik seni. Öl lan öl, hak ediyorsun lan eşek. Bir canım var hala adamı stun atma peşindeyim. <laughs> Hak ediyorum arkadaşlar evet. Aç gözlülük yaptım. Neyse olsun sıkıntı yok. Önemli olan tek şey change'i kesmemiz. Onu kudurtmamız. O yüzden hiç önemli değil. Dedi ve Aldous Late'de herkese tek attı. Öyle bir şey yok. Kafasına stun'ı koydunuz mu çözülmeyecek sorun yoktur arkadaşlar. Bak. Her şeyi çözer. Hiç sıkıntı yok.
Şuradan gitsek. Selamünaleyküm.
なぜか月を見て いると懐かしい気持ちになるの。
Gelir mi? Bence gelmez. Dur. Hadi. Oğlum korkutma adamları. Gulu gulu. Adamlar niye korkutuyor? Tamam öldü o. Öldü. Buraya ittirsene. Hadi lan ne olur lan Change. Bak ne güzel farm var gel. Böyle yavaş yavaş ittir ama ultini atma. Q at böyle. Düz vuruş falan at. Benim isteklere bak.
アリスには
Attım vallahi, geliyorlar mıdır? Son anda dodge'ladı lan. Kes bunu. Hayır. Sakın onu ölmeyin. Hayır. Oh lan oğlum. Neyse tamam bunu ölelim. Sıkıntı yok. Gel. Aç gel. Açtım kolları. <laughs> Gel kardeşim. <laughs> Lan, adam hep bu şekilde öldüm ya. Neyse olsun. Change ölmeyelim. Aman ha. Orada şans yani şans evet. Yetenek diyemeyeceğim. Çünkü canım gözükmüyor arkadaşlar yani. Aldous tek atarsa millete bizim suçumuz ha. Adamın nicki Aldoizm lan. Aldous main. Neyse maçı bitirelim. <laughs> Benim tırsış. <laughs> Ne olur ne olmaz. Adam 6K. Oğlum bizim ya 9K lan. Ultiyi bir basar hepinize tek atar yemin ederim. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar devam. İstediğimiz kadar ölebiliriz Aldous'a. Hiç sıkıntı yok. Orada mısın lan? Çık lan. Yalnız şundan bir kere intikam alsam da güzel olur aslında ha. Ama nasıl yapacağız öyle bir şey derken. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bir de çarp atıyor. Şöyle mavi çarpı. Neyse ya. Aha güzel stun. Muhteşem alev atışı. İnanılmaz bir alev atışı sayın seyirciler. Yani böyle bir alev atışı görülmedi gerçekten. 5 kişi varken aradan uzay boşluğuna doğru. Muhteşem. Cidden yani istesen yapamazsın böyle bir alev atışı atışı. Alev atışı atışı.
私が好きなのはイケメンだけよ。
Selamünaleyküm tıs. Ne işte safı var. Hala iyi oyunda atıyor. Oğlum hiç utanman arlanman yok lan senin. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Tam arsız ya arkadaşlar. Vallahi tam arsızmış adam ya. Allah. Yalnız ama bak o adamı kestiğiniz için ben şu an öldüm. Sayın takım. Böyle olmaz. Adamdan kaysaydım hani kill umurumda değil. Adamdan kayıp çıkabilirdim. Neyse olsun. Güzel güzel. De Change'e koyduğunu düşünmüyorum. Hiç üzüldüğünü düşünmüyorum. <laughs> Çünkü adam arsız çıktı. O yüzden bence bu adam sinirlenmemiştir. Yani zannetmiyorum.
Bunu 20 kere falan kesmek lazım da işte. Ortam müsait değil arkadaşlar. Neyse, güzel maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.